başlamasını istiyorum. Kent konseyinden korkmamak gerekir. Bu kentin örgütlü dernek, sendika, platform üyelerinden oluşan kent konseyinin bu kente <laughs> çok şey kazandıracağına inanıyorum. Onun için kent konseyi eğer birilerinin arka bahçesi olursa bu kente bir şey kazandırmaz. Ama demokratik bir yapıyla farklı anlayışların temsiliyetinin söz konusu olmalıdır. Kent konseyi bu kente çok şey kazandırır. Bu kenti yerel yönetimle birlikte önünü açar. Onun için Sayın Başkan'ın birkaç kez ertelediği kent konseyinin seçim sürecini bir an önce mümkünse bir hafta içinde yapılmasını talep ediyorum. Bu anlamda korkularının yeri yok başkanın kim olduğundan çok kent konseyinin e, işlevi olması önemli. Ölü doğmaması, itibarsızlaştırılmaması önemli. Ama bir süredir ertelemelerle bu itibarsızlaştırılma süreci maalesef <laughs> yapılıyor. Onun için bir an önce Bergama kamuoyunun çıkıp Sayın Başkan'ın kendi önerisiyle ortaya atılan kent konseyinin bir an önce e, hayata kavuşmasını diliyoruz. Akın Yasa kardeşime teşekkür ediyorum <laughs> ve tamamen duygularına katılıyorum. Netice itibariyle Bergamo'da bir kent konseyi kurulması birçok siyasinin başta da ben olmak üzere hayalimizdi. Bu başkanın kararını ve meclisin de onayını oy birliğiyle duyduktan sonra e, çok önemsedik ve heyecan duyduk. Ama dün de ben başkan adaylığımı açıkladım. <laughs> Bu adaylıktan sonra yaklaşık yarım saat sonra gerekçesini henüz anlayamadığımız bir şekilde çünkü gönderilen mesajdaki gerekçe kabul edilebilir bir gerekçe değil. Gündem oluşmamıştır diye. Gündem belliydi zaten. Sadece seçildi. Eee Sayın Başkan'a buradan çağrı yapıyorum. Bu Bergama'nın geleceği için çok olumlu olan Kent Konseyi bir an önce ertelediğiniz seçim tarihini yayınlayarak kent konseyi toplayınız <laughs> ve Kurunuz. Acilen bunu yapsın. hemenimiz bu. Teşekkür ediyorum. <laughs> ben yani burada birkaç kelime söylemek gereğini hissediyorum bu aşamada. Ben şimdi yine tekrar size teşekkür ediyorum. Değerli belgamatlar bugün burada toplanmamızın nedeni hepimizin de bildiği gibi Kent Konseyi seçimleri Bergama Belediye Başkanı Sayın Tanrı Çelik tarafından mazeretsiz ve anlamsızca ertelenmesidir. Biz Kent Konseyi bileşenleri olarak Kent Konseyi yönetmeliğine göre bu seçimi Hazır'ın listesi yapıldıktan ve seçimli genel kurul çağrısından sonra divanı seçer ve seçimi gerçekleştiririz. Ama bizim amacımız Bağcı'yı dövmek değil, üzüm yemek olduğundan çağrımızdır. Sayın Bergama Belediye Başkanı Tanrı Çelik'in seçimden önce bize Bergamalılar kent konseyi kuracağı vaadini vermesine rağmen ne hikmetse kent konseyi yönetmeliğine göre belediye başkanlığı seçiminden sonra ilk üç ay içinde yapılması gerekirken defalarca seçim kararı alınmış, üyelere davet gönderilmiş fakat her seferinde sıradan sebeplerle ertelenmiştir. Biz buradan başkana verdiği sözleri tutmasını ve en kısa sürede kent konseyi seçiminin yapılmasını ve bu oluşumdan Bergama'mızın yararına el birliğiyle bir an önce çalışmalara başlamasını arzuladığımızı Kent Konseyi bileşenleri olarak basın ve kamuoyuna deklar ediyoruz. Belediye Başkanım Kent Konseyi kuracağını ve kenti birlikte yönetmek istediğini söylemesine rağmen neden ısrarla seçimi ertelediğini gerekçeleriyle beraber kendisine bu yetkiyi veren Bergama halkına açıklamak zorundadır. Teşekkür ederim.